Bir önceki yolculuğumuzda, Rönesans'ta bireyin ve insan potansiyelinin nasıl yeniden keşfedildiğini gördük. İnsan, artık evrenin merkezinde duruyordu. Peki, kendi değerinin farkına varan bu insan, bu potansiyeli ne yapacaktı? İşte şimdi, insanlığın kendi aklını bir meşale gibi kullanmaya cüret ettiği o devrimci çağa, on sekizinci yüzyıla, yani aydınlanma çağına gidiyoruz. Bu videoda, aklın, özgürlüğün, ilerlemenin ve insan haklarının modern dünyamızın temelini nasıl attığını, dogmalara ve mutlakiyetçiliğe nasıl meydan okuduğunu birlikte keşfedeceğiz. Çünkü bugün sahip olduğumuz pek çok hakkın ve özgürlüğün fikri kökeni, işte bu çağda atıldı. Çağın parolası, aklını kullanma cesaretini göster. Aydınlanma çağının fitilini ateşleyen şeylerden biri, Newton gibi bilim insanlarının evrenin akılcı, anlaşılabilir ve matematiksel yasalarla işlediğini göstermesiydi. Düşünürler şu soruyu sordu. Eğer doğa akılcı yasalarla yönetiliyorsa, toplumlar ve devletler neden yönetilmesin? Bu ruhu en iyi özetleyen ifade, Alman filozof Immanuel Kant'tan geldi. Sapere aude. Yani, aklını kullanma cesaretini göster. Kant için aydınlanma, insanın kendi suçu nedeniyle düştüğü ergin olmama durumundan kurtulmasıydı. Yani, başkalarının rehberliğine ihtiyaç duymadan, kendi aklını ve muhakeme yeteneğini özgürce kullanma cüretiydi. Bu parola, bütün bir çağın enerjisini içinde barındırıyordu. Artık otoriteye körü körüne itaat etmek yok, sorgulamak, düşünmek ve bilmek var. Toplum sözleşmesi ve haklar. Aklını kullanmaya cüret eden insan, elbette ki içinde yaşadığı devlet yapısını da sorgulayacaktı. İngiliz düşünür John Locke, bu sorgulamanın temellerini atmıştı. Locke'a göre insanlar doğuştan gelen, devredilemez haklara sahipti. Yaşam, özgürlük ve mülkiyet hakkı. Ve devletin görevi, bu hakları korumaktı. Eğer bir yönetim bu hakları ihlal ederse, halkın direnme hakkı doğardı. Fransız düşünür Jean-Jacques Rousseau ise, Toplum Sözleşmesi adlı eseriyle bu fikri daha da ileri taşıdı. O meşhur sözünü hatırlayalım. İnsan özgür doğar, oysa her yerde zincire vurulmuştur. Rousseau'a göre, meşru bir devlet ancak halkın kendi rızasıyla, genel iradenin bir yansıması olarak ortaya çıkabilirdi. Egemenlik, bir krala veya bir zümreye değil, halkın kendisine aitti. Peki, bu halk egemenliğinin tiranlığa dönüşmesi nasıl engellenecekti? İşte bu noktada Montesquieu, o devrimci fikriyle sahneye çıktı. Güçler ayrılığı. Yasama, yürütme ve yargı güçlerinin birbirinden bağımsız olması gerektiğini savundu. Çünkü ancak güç, gücü durdurabilirdi. Bu üç fikir, doğal haklar, halk egemenliği ve güçler ayrılığı bugünkü modern demokrasilerin D N A'sını oluşturdu ve Amerikan ve Fransız devrimlerine ilham verdi.
Özgür düşüncenin savaşçıları. Aydınlanma sadece bir siyasi devrim değildi. Aynı zamanda zihinsel bir devrimdi. Bu zihinsel devrimin en keskin kılıcı ise şüphesiz Voltaire'di. Voltaire, ifade özgürlüğünün, din ve vicdan özgürlüğünün, hoşgörünün yorulmaz bir savunucusuydu. Dini fanatizme, baskıya ve adaletsizliğe karşı hayatı boyunca mücadele etti. Ona atfedilen o ünlü söz her şeyi özetler. Söylediklerinin hiçbirine katılmıyorum ama onları söyleme hakkını ölümüne savunurum. Bu dönemdeki bir diğer devrimci proje ise Diderot ve D'Alembert öncülüğündeki ansiklopediydi. Ansiklopedi sadece bir bilgi derlemesi değildi. İnsanlığın o güne kadarki tüm bilgisini bir araya getirerek, bilginin kilise ve sarayın tekelinden çıkarılıp halka yayılmasını hedefleyen, akılcı ve eleştirel düşünceyi teşvik eden bir silahtı. Bu çabalar, günümüzdeki laiklik, düşünce özgürlüğü ve özgür basın ideallerinin temelini attı. İlerleme fikrinin doğuşu. Aydınlanma düşünürleri, insanlığın geleceğine dair büyük bir optimizm taşıyorlardı. Aklın ve bilimin rehberliğinde, insanlığın cehaletten, yoksulluktan ve baskıdan kurtularak sürekli daha iyiye doğru ilerleyeceğine inanıyorlardı. Bu ilerleme fikri, Batı düşüncesini derinden etkiledi. Ekonomi alanında ise Adam Smith, Ulusların Zenginliği adlı eseriyle, devletin ekonomiye ağır müdahalelerine karşı çıkarak serbest piyasa ekonomisinin temellerini attı. Bu da yine bireysel girişimin ve akılcı ekonomik kararların bir yansımasıydı. Evet, aydınlanma çağı, bize modern dünyanın entelektüel araç kutusunu hediye etti. Demokrasi, insan hakları, laiklik, eleştirel düşünce ve ilerlemeye olan inanç. Elbette, bu ideallerin her zaman herkes için, örneğin kadınlar, köleler veya Avrupalı olmayan halklar için geçerli olmadığını, kendi içinde çelişkileri olduğunu da tarih bize gösterdi. Ancak aydınlanmanın mirası ve o temel çağrısı hala güçlü bir şekilde yankılanıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Aydınlanmanın aklını kullan çağrısı, bilgiye bu kadar kolay ulaştığımız ama aynı zamanda dezenformasyonun da yaygın olduğu günümüzde bizim için ne anlama geliyor? Bu düşünürlerin ortaya koyduğu özgürlük, eşitlik ve adalet idealleri, bugünkü dünyada ne kadar hayata geçmiş durumda? Kendi hayatlarımızda ve toplumumuzda, dogmalarla ve ön yargılarla nasıl mücadele edebiliriz? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde, insanlık serüveninin bir başka durağını, belki de edebiyatın derinliklerini keşfedeceğiz. O zamana kadar, aklın ışığında kalın.